Ya ücret olsun olur yani. Şey, hayvan yok orada ya. Sen biraz da tarlaya bakıyorsun. Sen yedi işte dışarıda. He? Evet. Değil mi? Ee, bugünleri bayağı havalar soğuk olması münasebetiyle yaban hayvanların aç kalacağı düşüncesiyle biz de bugün buraya geldik. E, amacımız burada doğadaki yaban hayvanlarının e, en azından bir nebze de olsa yem ihtiyacını karşılamak. Doğaya ekmek ve buğday atmak suretiyle yaban hayvanların ihtiyacı olan yemin karşılanması. Çünkü havalar gerçekten çok soğuk ve aynı zamanda buzlu ve ayaz. Biz de ilçe kaymakamı olarak dedik ki acaba yaban hayvanlarına yem götürmemiz halinde e, güzel bir katkı olacağını düşüncesiyle biz de geldik. E, en azından bir katkımız olsun düşüncesiyle böyle bir şeyin içerisine girdik, çalışmanın içerisine girdik. Sucuğumuzu alalım sadece.
Kolay da oluyor.
Kolay da olur.
Şey, kolay da oluyor.